Merhaba, ben Samet Akın. Bugün Deep Learning serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Word Embedding, Encoder Decoder'lar ve Attention mekanizması bugünkü konularımız olacak ve bu konular Transformer'lar için atlama tahtası teşkil eden konular. O yüzden çok önemliler. Bazı şeyleri yanlış anlatma ihtimalime karşı uyararak videoya geçiyorum. Word Embedding ile başlayalım. Bizim daha önce birçok neural network'ümüz vardı, değil mi? Hep sayısal değerler giriyorduk ve bir sayısal çıktı alıyorduk. Peki ya biz bir kelime girmek istersek neural network'lere, bu durumda ne yapacağız? İşte bu durumda bizim word embedding'e ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz? Biz kelimeleri sayılara çevireceğiz. Bu şekilde bunları neural network'e sokabilme yetkisine sahip olmuş olacağız. Kelimeleri peki nasıl sayısal değere çevireceğiz? Bunun için One Hot Encoding, TF-IDF, Word2Vec, FastText ve birçok yöntem var. Ama birkaç tane değineceğim şu an ve Word2Vec üzerine odaklanacağım. One Hot Encoding'i biliyorsunuz. Mesela 3 tane kelimeniz var. Bunları One Hot Encoding ile temsil etmek istiyorsanız 3 boyutlu bir vektörünüz olur. 3 kelimeniz olduğu için. Birinci kelime 1 0 0, ikinci kelime 0 1 0, üçüncü kelime de 0 0 1 olarak temsil edebilirsiniz. TF-IDF'de ise term frequency baz alınarak bir vektör oluşturulur. Bu ikisinde de bağlam dikkate alınmaz. Yani bir cümlenin başıyla sonu arasında benim bir ilişkim olması gerekiyor, değil mi? Çünkü etkiler. Ama burada bağlam dikkate alınmıyor. Bu bir dezavantaj bunlar için. Ama Word2Vec için bu söz konusu değil. Bağlam göz önünde bulunduruluyor. Ve Word2Vec CBOW ve Skipgram olarak ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Word2Vec'te bizim yaptığımız ana şey aslında kelimeleri çok boyutlu vektörlerle ifade etmektir. Neden çok boyutlu vektörlerle ifade ediyoruz? Çünkü bizim bir kelimemizin çok fazla anlamı olabilir. Yani mesela yüz kelimesi. Sayı olan yüz mü, insanın yüzü mü veya bir deriyi yüzmek mi? Birçok anlama gelebilir. O yüzden bizim çok boyutlu vektörlere ihtiyacımız var kelimeleri temsil etmek için. Çok boyutlu vektörlerde mesela king, man, queen ve woman kelimeleri için çok boyutlu vektörlerimiz olduğunu düşün. Her biri bir özellik ve bu özelliklere karşılık gelen sayısal değerler var. Mesela 4 boyutlu bir vektörle temsil etmiş burada king kelimesini. King'den man'i çıkartmış, woman'ı toplamış ve queen'i elde etmiş. Çünkü bunlar train edildiği zaman gerçekten bu şekilde olması gerekiyor. Biz iki boyutlu olarak gösterelim. Kolaylık olması açısından zaten 3 boyuttan fazlasını görselleştiremeyiz. King ve man vektörleri, queen ve woman vektörleri. Bizim vektör space'imizde fark ederseniz aynı değil de benzer anlamlara gelen kelimeler daha yakın birbirine vektörleri. Uzak anlamlarda ise bunlar vektörleri daha uzak oluyor. Mesela woman'la king, woman'la man daha uzak vektörlerle temsil edilmiş. Bu şekilde biz bir vector space oluşturmayı hedefliyoruz. Çok boyutlu vektörler içeriyor. Bu çok boyutlu vektörlerde her bir kelimeyi temsil ediyor. Ve bu vektörler benzer anlamlı kelimeleri temsil ediyorsa yakın olmasını istiyoruz. Farklı anlamlı kelimeleri temsil ediyorlarsa birbirlerine uzak olmasını istiyoruz.
Peki bu vektörler birbirlerine benzer mi değil mi? Bunun için ne kullanıyoruz? Bunun için cosine similarity kullanıyoruz. Yani kosinüs değeri aslında aralarındaki açının kosinüs değeri. Mesela iki tane vektörüm var. Bunlar birbirlerine ne kadar yakın olursa kosinüsün içine giren açı o kadar küçülecek ve kosinüsün değeri o kadar büyüyecek. Ama vektörün uzunluğu bunu etkilemiyor gördüğünüz üzere. Sadece açıya bağlı. Burada vektör uzamış ama cosine similarity birbirlerine eşit gördüğünüz gibi. Mesela açı çok küçülürse, sıfır olursa bu sefer 1 olacak cosine similarity. Açı ne kadar küçülürse birbirlerine o kadar yaklaşırlar. O kadar da cosine similarity yüksek çıkmış olur. İki tane çok boyutlu vektörüm var mesela. Cosine similarity'nin formülü bu. Yukarısı dot product gibi, aşağısı da bunu dot product'ı eksi 1 ile 1 arasında scale eden, ölçekleyen bir görev görüyor aşağısı. Boyuta böldüğüm zaman ben bu yukarıda çıkan değer eksi 1 ile 1 arasına ölçeklendirilmiş oluyor. Burası dot product olduğunu söyledim. Dot product'ını alalım mesela bu iki vektörün. 1 ile 1'i çarp, 1 ile 1'i çarp, bununla bunu, bununla bunu, hepsini çarp, hepsini topla. Yukarıda burada gösterildiği gibi. Sonra bunun uzunluğunu bul. Her bir elemanın karesini al, karekök içine yaz. Çarpı aynı şey bunun içine geçerli. Bu şekilde cosine similarity 0.58 çıkmış gördüğünüz gibi. Mesela burada başka kelimelerimiz var. Ve bu kelimelerin çok boyutlu vektör temsilleri var ve sayısal değer içeriyor bunlar. Her bir sayısal değer farklı bir özelliğe denk gelecek şekilde feature representation gördüğünüz gibi. Burada mesela bir kelime kümemiz, yani cümlemiz var. Bu kelimeleri alıp biz vector space'te ifade etmek istiyoruz. Daha önce, biraz önce ifade ettiğim gibi. Yani mesela burada window size 2 olarak almış. Window size 2 olduğu zaman fun uzak kalıyor. Mesela science ile because daha yakın oluyor data kelimesine. Fun uzak kalıyor. O yüzden mesela main vektörümüz data olduğu zaman ve context vektörümüz fun olduğu zaman 0 olması gerekiyor benzerliği mesela. Science olduğu zaman 1 olması gerekiyor. Ben buradaki bilgiye göre bunları train ederek doğru yerlere vector space'te yerleştirmek istiyorum. Main vektörle context vektörün dot product'ını alıyorum. Şimdi şuraya bir daha değineyim. Dot product şurası demekti, değil mi? Şimdi ben bazı durumlarda bunu eksi 1 ile 1 arasında scale etmem gerekmiyor. Yani cosine similarity yerine sadece dot product kullanabilirim bazı durumlarda. Hangi durumlarda olduğunu videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Burada yani dot product kullanabiliyoruz. Benzerlik tespiti için, bu vektörlerin benzerlik tespiti için. Main vektörü ile context vektörünü dot product'ını aldığımda ben bunlar benzerse yüksek bir değer verecek. Dot product birbirlerine ne kadar yakınsa o kadar yüksek değer verecek. Sonra ben bunu sigmoid fonksiyonuna göndereceğim ve 0 ile 1 arasında bana bir değer verecek. Mesela burada şu örneğe bakalım. Data ile science, değil mi? Bunun biz sigmoid'den çıkan değeri aldık, score değerini. Label'ı 1 olacak, değil mi? Bunlar birbirlerine yakınsa yani hatta üst üste gelmişlerse score 1 olacak ve error 0 olacak. Ama küçük olursa error'ın fazla olacak. Yani daha fazla güncellemem gerekecek. Buna göre biz error'ı bulacağız. Bir deep learning modeli ile yapılabilir bu. Birbirlerine yakın anlamlı kelimeleri bu şekilde hani loss'u hesaplayarak, error'ı hesaplayarak Data ile like gibi birbirlerine yakınlaştıracağız. Birbirlerine ilişkisi daha fazla olan kelime. İlişkisi daha fazla olmayan, yani ilişkisi az olan şeyleri de uzaklaştıracağız. Bu şekilde bir training yaparak bunları birbirlerine yaklaştırıp bunları birbirlerine uzaklaştıracağız. Mantık bu. Şimdi Word2Vec iki kısma ayrılıyor demiştim, değil mi? Biri CBOW'du, yani Continuous Bag of Word. Diğeri Skipgrams'tı. Bizim CBOW'da yaptığımız şey şu. Bizim bir focus word'ümüz var, bir de context word'ler var. Bu context word'leri bir neural network giriyorum. Bana bunu vermesini istiyorum. İşte ve bu girdiğim şeyler de one hot encoded olarak giriyor. İşte quick ilk baştaki bir, sonrakiler sıfır. Brown ikincisi bir, diğerleri sıfır. İşte jump'ı gireceğim buraya, over'ı gireceğim. Hepsini gireceğim buraya. Bir hidden layer'da bunlar buluşacak. Sonra ben hidden layer'dan bir output layer'a geçeceğim. Onu da softmax'e alacağım. Böylece 0 ile 1 arasında bir değer verecek bana. Ve ben focus word'ün 1 olmasını, diğerlerinin de 0 olmasını sağlayacak şekilde ağırlıkları güncellemem gerekiyor. Bu mantıklı çalışıyor. Burada başka bir örnek daha var. Window size'ım 5, yani şuradaki 5 kelimeyi alıyorum. Şu 4'ü input'um oluyor. Tahmin etmesi gereken şey de is. Her birinin burada one hot encoded halini görüyorsunuz. Ve ben bunu sırayla yapacağım işte. Bir sonraki 5 diye alacağım. Sonra bir sonraki 5 diye alacağım. Ve ortadakini tahmin etmek istediğim output olarak gösteriyorum. Burada mesela ilk örnekte I neuron, company, related ve to girecek one hot encoded olarak. Hepsi one hot encoded halleri giriyor. Bir hidden layer'e giriyorlar bunlar. Fark ettiyseniz window size 5'ti. Burada da 5 tane var. Sonra bunlar bir output layer'e gidecek ve loss hesaplanacak buradan softmax'e girdikten sonra tabii. Loss'a göre ben is'in 1 olmasını istiyorum. Diğerlerinin 0 olmasını istiyorum. Loss'u bulduktan sonra is'i 1, diğerlerinin 0 yapacak şekilde bu ağırlıkları güncelleyeceğiz. Ve sonuç olarak ben amacım neydi? Kelimeleri çok boyutlu vektörler olarak temsil etmekti. Mesela I nöronu 5 boyutlu vektör olarak, böyle sayısal değerler içeren 5 boyutlu vektör olarak temsil etmiş oldum. Window size'ı mesela burada küçük bir örnek olması açısından 5 aldık. Mesela 300 olduğunu düşünün window size'ı. Ne kadar geniş bir aralıkla siz kelimeler arasındaki bağlantıyı hesaplamış olacaksınız gibi düşünün. Devam edelim. Skipgram'e geldik şimdi. Skipgram'de bunun ters işlemini yapacağız. Yine focus word'ümüz ve context word'ler var. Ama bu sefer focus word'ü verip context word'leri hesaplamayı istiyoruz. Ve amaç context word'lerdeki hatayı azaltacak şekilde bu değerleri güncellemek. Context word'ler bu tarafta, output, pardon, focus word'üm burada. Focus word'ü giriyorum one hot encoded olarak ve context word'leri burada bulmayı amaçlıyorum diyoruz.
Şimdi de sequence to sequence encoder decoder modellerine bakıyoruz. Bir örneğimiz var bunun için. İngilizce let's go cümlesi İspanyolca'da vamos'a karşılık geliyor. Bunu biz neural network'te bu çevirme işlemini nasıl yaparız? Şimdi baktığımız zaman bizim input sayılarımız değişken, değil mi? Biz bir çeviri yaptığımız zaman. Output sayılarımız da değişken. Hatta input sayımla output sayım da aynı olmayabiliyor. Burada iki tane giriyorum kelime. Bir kelime çıkıyor başka bir dilde. Bunları handle edebilecek, yani üstesinden gelebilecek bir model encoder, decoder modelleridir. Ve encoder decoder modelleri böyle görünüyor kabaca. Şimdi bunun detaylarına inelim. Nasıl çalışıyor bu? Bakalım. Burada biz diyelim ki LSTM unitlerimiz var. Ve burada da word embedding'ler var. Şimdi let's go cümlesini biz LSTM unitlere gireceğiz ama biraz önce anlattığım gibi önceki derste bizim kelimelere girmemiz için sayısal değerlere çevirmemiz gerekiyor. Burada da iki tane embedding value olarak temsil edilmiş. Gerçek hayatta bunlar tabii ki daha fazla oluyor ama gösterim açısından şu an iki tane kullanıyoruz burada. Şimdi burada biz embedding layer'dan geçen cümlemiz, kelimemiz burada sayısal değer olarak LSTM unit'e giriyor. Şimdi burada bizim LSTM unitler arka arkaya gördüğünüz gibi. Bunların ikisinde de şuradaki değerin aynısı giriyor ama bu iki LSTM unit farklı bias ve ağırlık değerlerine sahipler. Ayrıca biraz önce de söylediğim gibi burada iki tane embedding value var her bir token için, yani her bir kelime için. Ama normalde bir kelimeyi ben birçok anlamda kullanabileceğim için çok daha fazlasına ihtiyacım oluyor. Burada örnek için iki tane. Evet, gördüğünüz gibi söylediğim şeylerin aynısı. Weight ve bias'ler farklı dediğim gibi buradaki LSTM'lerde. Ama aynı değer giriyor. Sonra buranın short term memory'si de buraya gidiyor ve burada arka arkaya iki tane LSTM unit var. İkisine de aynı değer giriyor. Burada layer 2 olarak adlandırılıyor. Sonra bunu biraz daha genişletiyoruz ve buna encoder diyoruz. Yani biz bir input giriyoruz, kelimeler giriyoruz. Onların numaralara çevrilmiş hali LSTM unitlere giriyor. Birbirlerini besliyorlar. Bize bir çıktı verecekler. Bu çıktı context vektör olarak adlandırılıyor. Aslında encoder'ın yaptığı iş şudur. Bir input dizisi alır ve onları bir vektör olarak temsil eder. Ama vektör olarak temsil ettiği şeyler input'taki her bir elementtir. Ve bunu yaparken context'i, yani bağlamı korurlar ve her input elementinin anlamı şifrelenmiş olur, bu şekilde bir vektör olarak temsil ederiz. Decoder kısmına geliyoruz. Decoder da bunları alacak ve tahminler yapacak. Şimdi geldik decoder'a. Burası decoder'ın başlangıç kısmı. Şimdi burasında EOS neden var diye soracaksınız. Bu end of the sentence, yani cümlenin sonu. Bir önceki cümlenin sonu olduğu için yeni bir başlangıç olacak burada. Bazıları SOS da kullanabiliyor bunun için. Starting of the sentence, Cümlenin başlangıcı. Bunu da kullananlar olabiliyor. Aynı şey. Yani bir önceki şey bittiği, yeni bir şeyin başladığı anlamına geliyor. O yüzden bununla başlıyor bu. Bizim buradan şifrelenmiş vektörlerimiz decoder'daki LSTM unitleri çalışmasını başlatıyorlar. Ve ayrıca bizim önceki çıktının da LSTM'e input olarak, decoder'daki LSTM'e input olarak girdiğini görüyorsunuz. Burada hepsi beraber girdikten sonra, bu da bunu besledikten sonra bunlar bir fully connected layer'a giriyor. Bir softmax function'a girerek 0 ile 1 arasında değerlere dönüşüyorlar ve gördüğünüz gibi burada vamos değerini vermiş oldu bize. Burada şöyle bir durum var. Çıktığımız bizim EOS olarak verilmediği sürece veya biz maksimum output uzunluğuna ulaşmadığımız sürece bu yapılmaya devam edecek. Burada da vamos çıktısı verildi. Let's go'nun İspanyolcası vamos. Ama burada durmayacak. End of the sentence vermesini bekleyeceğiz. Veya dediğim gibi maksimum output length aşılması gerekiyor. EOS verdikten sonra buradaki vamos değeri bulduğumuz çıktı. Bu sefer buranın input'u oluyor. Yani aslında buradaki giren şeyler, değerler daha önceki adımın çıktısı. Ama şunu söylemek istiyorum uyarı olarak. Biz burada training yapmıyoruz şu an. Bu eğitilmiş bir, yani ağırlıkları vesaire optimize edilmiş bir model olarak düşünün bunu. Biz ağırlık falan güncellemiyoruz şu an. Test ediyoruz. Yani bunun ağırlıkları falan güncellenmiş. Bu model hazır. Ben let's go input'unu veriyorum. Vamos EOS çıktısını alacağım. Test yapıyorum yani. Bu training değil. Aklınızda bulunsun. Çeviri işlemini yapıyoruz. Eğer training yapmış olsaydık, anlattığım gibi daha önceki derslerde loss'lar vesaire bulunup gradient'lar hesaplanıp backpropagation'la buradaki ağırlıklar güncellenecek ama çok fazla var burada gördüğünüz gibi. Ki bu aslında küçük bir model. Encoder, decoder modellerinde eğer training yapıyorsanız, biraz önce gösterdiğim test ya. Training yapıyorsanız şöyle bir durum var. Şimdi ben dedim ya, buradaki çıktı, pardon, buradaki girdi aslında bir önceki step'in çıktısı dedim. Ama bu test için geçerli. Biz eğer ki training yapıyorsak zaten bizim elimizde veriler var. Yani ben diyelim ki elimde bir veri seti var. Veri setimde let's go'ya karşılık vamos EOS çıktısı var, değil mi? Şimdi ben biliyorum ki çıktım iki tane output olacak ve buraya gelecek şeyin de vamos olduğunu biliyorum. Çünkü karşılığı vamos. Ben burada modeli eğittiğim için buradan gelen output'u buraya vermeyeceğim. Bak, burada yanlış tahmin etmiş mesela, vamos yerine y vermiş. Ben bunu buraya vermeyeceğim. Bu çünkü training. Biraz önce gösterdiğim testti. Karıştırmayın lütfen. Bu training olduğu için ben let's go'nun karşılığında vamos EOS olduğunu bildiğim için buraya vamos koyuyorum. Yani çünkü ben daha bunun ağırlıklarını optimize edeceğim. Bu optimize edilmediği için yanlış sonuç vermiş. Bunun doğru sonuç verecek hale gelmesi için ben burayı veri setindeki şeyi koyacağım. Ve ayrıca mesela buradaki örnekte de EOS'la bitmemiş. Burayı yanlış tahmin etmiş. IR'le bitmiş. Ama bu bir training olduğu için normalde hani EOS gelmeden bitmiyordu ya veya output sınırı aşılmadığı zaman. Burada bitecek. Çünkü bu training, test değil bu. Burada Biz biliyoruz ki let's go'nun karşılığı vamos. Yani burada aslında EOS gelmesi gerekiyordu ve burada bitecekti. Ir gelmiş, bitmemezlik yapmayacak. Çünkü bu training. Çünkü biz elimizde verimiz var. Karşılığını biliyoruz. Hem bunun vamos çıktısı olduğunu biliyoruz hem de burada biteceğini biliyoruz. O yüzden burada bitiyor training. Buna da teacher forcing deniyor. Bu training için geçerli. Bizim burada gösterdiğimiz basit bir şeydi. Gerçek hayatta çok daha karmaşıkları kullanılıyor bunların. Mesela bizim burada token sayımız çok azdı. Ama 160 bin token olduğunu düşünün burada. Burada 80 bin token olduğunu düşünün output'ta. Burada 2 embedding value yerine 1000 embedding value kullandığınızı düşünün. 2 layer kullanmak yerine daha fazla layer kullandığınızı düşünün. 4 layer kullanıyorsunuz mesela. Her birinde 1000 LSTM var her hücre başına. Her layer'daki hücreler diyebiliriz. Ve şuradakileri de mesela 1000 input olduğunu düşünün. Buradaki inputların sayısının böyle az değil de yine outputların 80 bin output olduğunu düşünün. Yani böyle şeyler oluyor, gerçek hayattaki şeyler daha karmaşık oluyor ve böyle bir modelde 384 milyon ağırlık ve bias güncellenmesi gerekiyor. Rakama bakar mısınız? Yani siz bunu düşündüğünüz zaman çok karmaşık bir şey olduğunu anlayabilirsiniz ve böyle karmaşık bir şey de bizim bu karmaşık dil modelini aslında sayısal olarak modelleyebilmiş oluyoruz bunlarla beraber. Şimdi attention mechanism'e geldik. Bu çok önemli bir şey. Özellikle transformerlar için. Diyelim ki bizim LSTM unit sequence'imiz var, böyle bir dizimiz var. Şimdi eğer ki bizim böyle çok uzun bir serimiz varsa LSTM kullanmamıza rağmen bazı kelimeler hatırlanmayabilir. Çünkü LSTM kullanıyor olsak bile o kadar çok burada bilgi tutulacak ki eğer buna çok fazla yükleme yaparsam LSTM bile hani unutabilir şeyleri. Buradaki bazı inputların etkisini. Bu yüzden bizim attention mekanizmamız yardımımıza koşuyor. Mesela burada don't kelimesini bile unutsan sen burada cümlenin anlamı değişecek. LSTM'de bir de biz tüm input'u tek bir vektöre sıkıştırıyoruz. Context vektöre. Aslında bu yüzden buradaki hani çok gerideki bir şey unutulabilir. Ben buradakileri tek tek alırsam ama attention mekanizmasında göstereceğimiz gibi bu sefer bunların etkisini output'a yansıtabileceğim. Ve bu sıkıntıdan kurtulabileceğim. Bizim RNN'lerde gördüğümüz şey neydi? Long term memory ile short term memory aynı yerdeydi ve bu yüzden problem çıkıyordu. İkisi de single path'teydi. Aynı yoldaydı ikisi de. Bu yüzden sorun. Ne yaptık biz bunu? Nasıl çözdük? Long term memory ile short term memory'yi ayırdık LSTM'de. Bunlar için farklı yollar verdik. Bu şekilde sorun çözdük. Attention da bu şekilde çözüyor problemi. Ben burada tek context vektöre sıkıştırmak yerine bunları birçok verim var. Her birinden veri almak istiyorum.
Bunun için attention gerekiyor. Buradan veri alacağım ama her birinde farklı oranlarda alacağım bu arada. Attention bu demek yani. Buradan veri alıyorum farklı bir ağırlıkta, buradan veri alıyorum farklı bir ağırlıkta. Şimdi bunun detayına girelim. Böyle parça parça giderek buna ulaşalım beraber. Burada LSTM unitlerim var. Girdi embedding layer'dan değerler ve gitti burada decoder'a, değil mi? Şimdi burada ben buradaki short term memory ile buradaki ve buradaki short term memory'lerin cosine similarity'sine bakacağım. Bakacağım. Neden bakacağım? Çünkü ben bir output ortaya çıkaracağım ya. Buradan çıkaracağım output buradaki inputlara ne kadar bağlı olacak? Bunu belirlemek için bunların arasındaki cosine similarity'ye bakmak gerekiyor. Bunun için de buradaki short term memory, bak burada iki tane var. Biri soluk renkli, biri koyu renkli. Bununla hem bunun similarity skoruna, benzerlik skoruna hem de bunun benzerlik skoruna bakıyorum. Bunun için de cosine similarity kullanacağız. Bir önceki derste değinmiştim. Dot product veriyor bize burada değeri ve alttaki şey de biz boyutlarına bölerek bunu eksi 1 ile 1 arasına scale etmiş oluyoruz, ölçeklendirmiş oluyoruz. Bu da kosinüs değeri olmuş oluyor. Zaten kosinüs değerleri eksi 1 ile 1 arasında. Şimdi burada biz similarity değerlerini buluyoruz. Nasıl buluyoruz? Dot product'ını aldın. Bununla bunu çarp. Artı bununla bunu çarp. Toplarsan yukarıyı verir. Bir de bunların karelerini alıp karekök içine alırsın. Her birinin uzunluğunu bulup çarpıyorsun. Paydada karekök içindeler. Cosine similarity değerini buluyorsun burada. Değil mi? İkisi için de bulduktan sonra biz buraya yazıyoruz similarity değerlerini. Bundan sonra bir şey yapacağız. Ama ben şuna değinmek istiyorum. Şimdi hatırlarsanız bir yerde dot product kullanmıştım cosine similarity yerine. Aslında biz birçok yerde dot product kullanabiliriz. Bazı yerler istisna. Neden dot product kullanabiliriz? Çünkü aslında her yerde benim bunu eksi 1 ile 1 arasına scale etme zorunluluğum yok. Böyle bir ihtiyacım her zaman olmuyor. Bazen oluyor. O zaman ben niye böyle bir işlem yüküyle uğraşayım ki? Direkt dot product'ını alırım. Hani scale etme, ölçeklendirme gereksinim yoksa direkt dot product'ını alırım. Ne zaman benim böyle bir gereksinime ihtiyacım olur? Şöyle bir durum olursa mesela diyelim ki bir yerde 2 LSTM cell, diğer bir yerde 3 LSTM cell olsun. Mesela burada 2 tane var ya, 1, 2. Şuradan bir tane geliyor, buradan bir tane geliyor. Diyelim ki buradan bir similarity değeri buldum. Bir yerde de 3 tane var diyelim ki. Oradan da bir similarity değeri buluyorum. Ben diyelim ki ihtiyacım oldu. Ben bunları karşılaştırmak istiyorum. O zaman böyle bir durumda karşılaştırma yapacaksan bunu eksi 1 ile 1 arasına ölçeklendirmen gerekir. Neden? Eğer ki sen bunları ölçeklendirmezsen bunların mesela hepsinin pozitif olduğunu düşün. Bununla bunu çarpıp toplayacağım. Bununla bunu çarpıp toplayacaksın ya. Hepsi pozitif olduğunu düşün. Örnek veriyorum. Hepsi pozitifse burada daha büyük bir değer çıkacak. O zaman sağlıklı bir karşılaştırma yapamayacağım. Böyle bir durum varsa o zaman ölçeklendirmen gerekiyor.
Eğer böyle bir durum yoksa ölçeklemeye gerek yok. İşlem kalabalığına gerek yok. Direkt dot product'ıyla biz bu işi çözebiliriz. Ve bu şekilde devam edeceğiz burada. Çünkü hepsinin iki tane LSTM cell'i var burada. O yüzden dot product'la devam ediyoruz. Şimdi buranın short term memory'siyle buranın short term memory'sinin cosine similarity'si, bir de buranınkiyle buranın cosine similarity'sini hesaplıyoruz. Şuranınki daha yüksek çıkmış. Bu ne anlama geliyor? Bunun daha yüksek bir cosine similarity'si olması bunun daha çok attention, yani ağırlık almasına sebebiyet verecek. Yani bu output'ta daha belirgin bir rol oynayacak. Mesela buradan let's go gidiyor. Burada EOS var, değil mi? EOS'la ben EOS vektörüyle Go vektörünün cosine similarity'sini buluyorum burada. Bakıyorum ki bu daha yüksek. O zaman Go'nun output'a etkisi daha fazla olacak. Bunu da daha iyi görmek için softmax'e sokuyorsun. Mesela 0.4, 0.6 çıkıyor. Bu %60 etkileyecek mesela. Bu %40 etkileyecek. %60, %40. Ve sonra biz bunu ağırlıkları yansıtıyoruz. Buradan bulduğum değerler buralarla çarpılıyor. Buradan 0.4'ü buranın çıkışıyla çarpıyorum. Buranınkini de burayla çarpıyorum. Sonra hepsini topluyoruz. Gördüğünüz üzere birinde daha fazla etki yapmış oldu. Yani Go Let's'ten daha fazla etkilemiş oldu buradaki çıkacak output'u. Burada aslında yapılan şey şu. Bir önceki adımın output'uyla, bir önceki adımın output vektörüyle benim daha fazla cosine similarity'ye sahip input vektörüm daha fazla bir etkiye sahip olacak bizim output üretirken. Yani toparlayacak olursam daha önceki adımda çıkan output'la daha fazla bir cosine similarity'si olan input vektörü, ki o bu go vektörü, daha fazla etkiye sahip olacak. Özetle bu demek. Sonra burada bulduğumuz değerleri de biz softmax fonksiyonuna sokmadan bir fully connected layer'a sokuyoruz. Ve sonra softmax'e sokacağız ve buradaki değerlerden birileri gelecek. Ne geliyor mesela burada? Vamos geliyor. Let's go'nun karşılığı Vamos. Şimdi EOS token'ı gelmediği için bu devam edecek, değil mi? Burası yapıldı. Vamos geldiği için buradaki Vamos gelecek buraya. Şu an ben test yapıyorum. Training olsaydı böyle olmayacaktı. Dediğim gibi. Test yaptığım için buradaki değerler optimize edilmiş zaten. Vamos geldi buraya. Ve aynı şey bunun için de yapılacak. Şimdi buranın cosine similarity'si burayla ve burayla hesaplanacak. Buna göre attention'lardan buranın ağırlıkları belirlenecek. Bu veya bu daha fazla etkili olacak bizim çıktığımızda.
Ve burada mesela EOS çıktısı verdi. End of the sentence olduğu için burada duracak. Şimdi bir bakın şuraya. Buradaki çıktımın neler kullanarak ben elde ediyorum. Bir kere decoder'daki bu short term memory buradan geliyor, buraya bir fully connected layer'a giriyor. Ayrıca bu şunların hangisinin daha fazla ağırlık alacağını da etkili oluyor. Bir de ağırlıklarına göre buradaki input vektörleri de geliyorlar ve fully connected layer'a giriyor ve bu şekilde bir output çıkıyor. Fark ettiyseniz bu şeyde encoder çok fazla değişmiyor. Daha çok değişiklik decoder'da oluyor. Çünkü her adımda, her bir decoding adımında hepsinin individual, yani kişisel encodingleri var. Her bir input kelimesi için. Buradaki şeyler değişiyor. Şimdi biz burada ne elde ettik? Şuraya bir bakarsanız. Ben daha önceki derste bir şey anlatmıştım size. LSTM'ler böyle iki tane bile koysam böyle E'li, altlı üstlü E'ler içeren bir fonksiyon çıkıyordu. Bunun daha karmaşığını düşünün. Kocaman E'li bir fonksiyon. Onun ne özelliği vardı? Hafıza özelliği vardı. Şimdi ben buraya ne ekledim? Burada da bir hafıza özelliği var. Böyle upuzun E'li bir denklem düşünün. Bir template olacak bu. Bunda bir hafıza özelliği var. Artı ben buna girdiğim input vektörlerinin farklı değerlerde etki etmesini sağlayabileceğim bir hafıza özelliğim var bu template'te, bu modelde. Ve ayrıca word embedding ile kelimelerin girme özelliği de eklemiş oldum. Böyle bir template'i düşündüğünüz zaman böyle bir taslak train ediyorsunuz siz bunu ve bir şekilde yerine oturduğu zaman bu artık sizin inputların, farklı inputların farklı değerlerde outputlara etki ettiği ve hafıza özellikli böyle upuzun bir E'li denklem elde ediyorsun gibi düşün ve bu size sequence to sequence işlerinizin görmenizi sağlıyor. Ve attention bize bu özellikleri kazandırdığı için artık LSTM kullanmaya da gerek yok. Bu noktadan sonra artık Transformer'a doğru gitmiş oluyoruz. Videoda kullandığım fotoğraflar buralardan. Biraz yorucu oldu ama sonunda bitirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.